Selamlar herkese. Bugün Trundle ve Gnar ile Swain ve Udyr'a karşı oynuyoruz arkadaşlar. Destemiz aslında bir eş zaman akışları destesi. Babacan Hancı ve Avarosa gözlerinden biri gitsin. Bu ikisi bizim için çok daha iyi olacaktır. Yani daha güzel şeyler çekersek daha tatlı olur diyecektim ki aslında fena da olmadım. Şimdi eş zaman akışları direkt gelsin. Oyunu bir tık uzatmaya çalışacağım. Oyun uzarsa rakip kazanır. Oyun uzarsa belki ben de kazanırım. Hiç belli olmaz yani. Güzel kombolarımız var. Mesela buza gömüllü ve bakan ölümle arkadaşlar efsane bir biçimde oluyor diyebilirim. Burada aslında ikiye iki yapmak yerine burada bunları alıp burada baskın memuru yapsam, oynasam ya da iki büyü manan dolar ama bunlardan almayacak. En azından baskın memurunu alalım. Hem sıyrılgan hem de saldırırsak karşılaşmaya geç. İki tane kör edici tuzak koyuyor.
Arkasındayım.
Aynen saldır. Ne harcayacaksa <laughs> harcasın. Şimdi buna aslında sanırım bir tık izin vermeyeceğim arkadaşlar. Bunun en büyük sebebi Nexus'uma, gerçi Nexus'a gene her şekilde hasar alıyormuşuz ama olsun. Bir tuzak belki bize oyunu bile de şey kazandırabilir. O yanlış biliyor olmam beni bir tık üzse de yapabilecek bir şeyim yok. Şimdi ah, Babacan Hancı ile tekrardan can basabilirim. Aynı zamanda da buna karşı bir güzel bloğum olsun istiyorum. üç iyileştir ve bana kesinlikle kavru ver. Çünkü arkadaşlar saldırdığınız zaman bu destenin en üstündeki şampiyona artı bir artı bir ve rastgele bir tesir kazandırıyor. Burada dört hasarı alabilirim bile. Sadece bununla saldırırsa seve seve alırım yani. Karşılaşmayı geç. Pas geç. Bize bir Trundle mı verdi? Yok, vermedi. Üzdü. Bunu oynasam Troll türküsüne aynı zamanda manam yetecek. Ve bununla bakarsınız arkadaşlar tekrardan Gnar'a ya da Trundle'a güzel bir şeyler veririz. All-in saldıracağım burada. Şundan ne kadar verim alırsam benim için o kadar iyi çünkü ki o diğeri geldi.
Eski ilahlar adına.
Aynen saldır. Şaşırdık mı? Asla. Şimdi Troll türküsü gelecektir. Bir şey diyeyim mi? Aynısını ben de yapıyor olacağım. Çünkü bu karttan gerçekten feci şekilde verim alabilirim arkadaşlar.
Şaşıracaklar.
Bu arada dörde yedi, üçe on iki. Kaç tane bomba var? dört tane kör edici bomba var. Artı iki artı iki veriyorsun ha.
Fırtına ayısı.
altıya beş oldu bile. Diğer tur direkt open attack yapacaktır. Ama Gnar'la seve seve takaslarım yani. Problem değil. Mega Gnar.
Trundle ver. Gerçekten ver. Trundle'a ne vermiş? Yazgılı vermiş. Şakasın sen. Neyse beşe yedi <laughs> gayet güzel aslında. Aynı zamanda dürtme çubuğu çomağı içinde elimde bir ünitem olacak. Hatta burada direkt takasa bile sokabilirim. Bunları öldürmeme gerek kalmaz. Oyunun uzaması bizim için bir tık önemli ama arkadaşlar. O yüzden bu tur sadece Trundle oynayacağım. Çünkü güvendiğim combo şu aslında. Vay. Tamam. Burada benim beşe yedi Trundle'ım gelsin. Ama burada bunu kesinlikle Trundle'la karşılamayacağım. Çünkü elinde eğer Ravenous Flock varsa dört hasar çıkartabilirse okey, artık blokluyorum arkadaşlar. Bununla bunu, bununla da bunu çok rahat bir biçimde şey yaparız. Şimdi kanka sen bunu, madem öyle bir şey yok, sen bunu karşılıyorsun.
Konuşsak olmaz mı?
Hatta sen de bunu karşılasan aynen güzel. Çünkü ne kadar az hasar alırsam benim için bir tık o kadar iyi diye düşünüyorum. Aynen pas geç. Şimdi yedi manadayız. Burada tam olarak böyle saldırsam, bu arada ölme olasılığım çok yüksek yani ünitelerin. Şeyden kaynaklı. Elinde varsa eğer, neydi o şeyin adı kartın? Aynen troll türküsü varsa feci patates olurduk ama iyi güzel yokmuş.
İmparatorluk için.
Tamam devam.
Noxus'un zaferi için.
Artık ne Swain oynayabilir ne de başka bir şey. Burada suratsız gezginleri oynuyor olacağım. Bana diyorsun ha. Hmm. Kinko yaşam kalıcı bizim için daha tatlı olabilir.
Bir şey düşürdün. Her şeyi düşürdüm.
Çok iyi. Dediğim buydu işte. Bir bomba bize belki fayda sağlar demiştim.
Yardıma mı geldin?
Gerçekten de sağladı.
Evet yaşlı adam, çağrını duyduk.
Pas geç. Hmm. altı cana çıkacaksın ha.
Duyun beni!
Burada aslında şöyle yapsam diğer tur da aynen kalıyor. üç büyü manamız da aynen kalıyor. Ve nar dönüşmemiş oluyor. Aslında aynen kalıyordan kastım oydu arkadaşlar. Turu bitir. Ee, kalmıyormuş. Üzdü. Şimdi elinde gizemli atış var. Bununla bunu kesemez. En kötü buza gömülü oynarım. Diğer tur bakan ölüm. Bu sütunu falan filan ki bu tur amacım şu arkadaşlar. Bu sütununu oynayacağım. Ardından da manam tekrar dolacak. Buza gömülü oynayacağım. Tamam.
Direkt bu sütunla oynayalım. Bunu... Ya sen şakasın ya. Gerçekten dörde altı. Ama burada <laughs> gelse ya tam dehşet yolu olsun. Of ya, çok troll oldu ama kesinlikle dehşet yolu ya. sekize sekiz statlar okeydi ama şimdi bu kartı seçmemin en büyük sebebi arkadaşlar, bütün yaptığım büyüler ikiye katlanacak. Yani bu dört hasar falan verecek. Elinde tek kartı var. Buza gömülü oynayacağım. Hepsini buza katacağız arkadaşlar. Cidden ya. Turu bitir. Şimdi bak direkt open attack yapabilirim değil mi? Ama burada onun yerine tüm yer kartlarının kökünü kazırsın diyerek yeri tertemiz hale getireceğiz. Aynı zamanda da bunu ee, mabedin bekçisi olsun. Sırf hasarı için. Normalde ne yapıyor bu? Bu oyunu on üç birim katlettiysen tüm düşman takipçileri öldürürsün, sonra bir kopyamı çağırırsın. Burada da artık aynen saldırıyoruz arkadaşlar. iki tane sekiz olduğu için, pardon üç tane sekizimiz olduğu için Trundle buff aldı ve oyunu kazandık. Okey, sıradaki maça geçelim. Karşımızda şimdi Shen ve Jarvan var arkadaşlar. Vallahi bakan ölüm gitsin, Termo da gitsin. Donuk Vadi Okçusu da gitsin. Zavallı sokak çocuğu kalsın. Erken aşamada eş zamanları ne kadar çekersek bizim için o kadar iyi. Bence top deck'ten gelir. Geldi mi gelmedi. Ee, şöyle yapalım. Bakan ölümü geri gönderelim. Yerine bir kart daha gelsin. Suratsız gezginler hiç yoktan çok daha iyi. Aynen saldır. iki hasar, iki hasardır. Yere blok koyamasın. Aynen pas geç. Eş zamanları çekememiş olmamız beni bir tık üstse de yapabilecek bir şeyimiz yok. Bombacı babun gelse sırf blok için. Jarvan'ı, pardon şeyini yok zaten. Bununla bunu çeker. Karşısına koyar. Aslında yok. Bununla bunu çeker. Rahat biçimde keser değil mi? Pas geç. Hamlesini bir yapsın da ona göre oynayalım. Eğer buna çekerse işimize gelir aslında. Şöyle yapalım. Gizemli atışla buna ekstradan iki hasar verelim. Elinde kalkan malkan bir şey varsa direkt harcasın. üç büyü manam da aynen kalıyor. Dediğim tam olarak buydu. Devam.
Karşılaşmayı da aynen geç. Şimdi elinde Jarvan olduğu belli bu arada bence. Bu tur ben direkt Gnar oynarsam ölme olasılığı çok yüksek. Avarosa değil de suratsız gezginler gelsin.
Oley.
Aynen elindeki Jarvan'ın biri gitti. Aynı zamanda da bunlara karşı güzel bir şey.
Su değişir ama bozulmaz.
Burada aynen saldırıyor olacağım. Aslında saldırmak bir tık hata. Bununla bloklar ve Jarvan'ın level atlamasında fayda sağlar diyecektim. Ama kardeşim tercih etmedim. Burada Termo'yu aynen buna harcıyor olacağım. Bir manayı koruyamaz ama ileride bununla bizi gerçekten sağlam darlayabilir. Turu bitir. Çok güzel. Sonunda geldin kanka.
Havuçlar uçabilirim.
Şimdi bir tık hata bile yapmış olabiliriz. Şöyle yapalım. Şundan verim alacak. Kaçı çıkartıyor? Artı bir veriyorsun değil mi? Termoyu bekletsek de olurmuş. Şundan büyü alsın istemiyorum çünkü. Ki aldı da.
Bu kız.
Sular hangi biçimi alacak?
Şimdi dört manaya değil de iki manaya bombacı babun gelsin. Bunu biz hmm, artı üç sıfır kazanıyor. Bombacı ikizler bizim için daha mantıklı olacaktır. üçe iki daha iyi bir kart. beşe biri de alabilirdik ama elinde teke tek çatışmayı da herhangi bir kalkanda zaten net biçimde patates oluyor yani. Diğer tur oynayacağımız şeyler bir tık daha fark ettirecektir. Buza gömül bir kere çok güzel. Burada bunu oynasam üç manadayız değil mi? Hmm. Şöyle yapalım. Trundle yerine. Trundle diğer tur oynayalım savunmaya. Suratsız gezginler gelsin. Bunu dörde dörde çıkıyorsun ha. Yılmaz Öncü çavuşunu çekelim. Bir kart daha çekelim. Düzenli saldırsın. Gitmiş olması güzel. Düzenli saldırı çünkü
Dünyalar arasında yürüyorum.
beş mana üçe beş. Hmm.
Adalet getireceğim.
Sadece bununla saldırıyor olacağım. dörde dörde çıkacak. Bloklamayacaktır diye düşünüyorum. Diğer tur çünkü bununla Shen'e ilk saldırı verecektir. Ee, ne kadar çok mana bizim için o kadar iyi. Ne alaka buna keskin görüş? Tamam, devam.
Başaramadım.
Şey, yerde ünite kal, yerde ünitemiz kalmasın diye yapılan bir hamle sanırım. Avarosa gözcüsü gelsin. Diğer tur elinde Jarvan olmadığı için bence bir şey daha oynayacaktır. Ben buza gömüllerden birini mutlaka harcamalıyım. Tam manamız da yetiyor aslında. Tam dokuz manadayız. Şimdi Deny oynayamaz. Bu yüzden bu tur buza gömül benim hayatımı kurtarabilir burada arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi bu tur bir şey yapamaz. Turu aynen bitiriyorum. Yere bir şey de oynayamaz şu an için. Bu yüzden max hasarı çıkartmak için ne yapabiliriz? Trundle gelse. Tam Trundle gelsin.
Topraklar trollerin.
Aynı zamanda da Feroz Finansçısını oynamak istiyorum bu tur. Ee, buza gömülü değil de buz depremini alalım. Bunu da aynı şekilde karanlık, kara ışıklı çırağa çevirelim.
Gerekirse yardım ederim. Gerekmezse susarım.
Diğerleri çünkü gerçekten rezaletti. Yere bir şey oynayamaz bu tur. O yüzden bu tur vurabildiğimiz kadar hasar çıkartalım arkadaşlar. Keza yere zaten blok koyuyor olacağım. Turu bitir. Şimdi open attack yaparsa patates olma ihtimalimiz çok yüksek. Burada ikinci bir buza gömülü oynamak istiyorum çünkü. Umarım bir şey oynarsın kanka. Şimdi ee, bu tur Trundle'dan olmuş olabilirim. Gerçi kalkan veriyor değil mi sadece? Daha level atlamasına çok var. Okey, güzel o zaman. Şimdi sen bunu, sen de bunu blokluyorsun. on üçe düşüyoruz. Tam olarak tahmin ettiğim hamleleri yapıyorsun kardeşim. Devam.
Nehir halkının hediyesi.
Şimdi sekiz numaraya öncelikle bu sütunu gelsin. Buradan e, büyük halkanla zaten harcı olacağız. Bunu şeye çevirelim. sekize sekiz bir ejderhaya çevirelim. Tekrardan dokuz numaradayım. Buz depremiyle alabildiğimin hepsini, yani yerin tamamını şu an temizleyeceğiz. Sadece carlayan ejder kalacak. Olur da bir şey yapmazsa buff verme imkanımız var. Yani rakibin var daha doğrusu. Şimdi tamamen Demacia ile oynadığı için şu an aslında bir tık iyi durumdayız diyebilirim. İki büyü manasını da bekletiyor olacağım. Ha, altın kalkan oynarsa iş değiştir. Devam. Sadece beş hasar vuracak. Bunu da kanka Avarosa gözcüsüyle oynayacağım. Başka bir şey dönüşmüyor olması çok güzel bizim için. Ama fark etmiyor değil mi? Challenger'ı var. Tüh. Devam. Şimdi Babacan Hancı güzel ama onun yerine önce bombacı babunu bir oynayalım. Bu bize acemi infilakçıya dönüşsün. Çünkü rakibin Nexus'una iki hasar vermek doğrudan bize bayağı fayda sağlayabilir. Şimdi bir manamız daha olsa rakibi patates ediyormuşuz. iki iki dört sekiz tam yetiyor değil mi? Alevli patlangaç gelsin. Birini çekeceğimi düşünüyor. Yere ünite inemezse bizim için tatlı. Nar gelsin.
iki bu, iki de bu vuruyor değil mi? Aynen, büyü falan harcamadığına göre büyük ihtimalle biz burada aslında kayıp bile ettik diyebilirim. Güvendiğim şey ikinci buza gömül. Elimde bir nar daha var. Bu tur hiç yoktan iki hasarı garanti çıkartacağız. Birini kesse bile tamam, o seni kurtarmaz kanka. Ben sana söyleyeyim. Oyun burada bitmiştir diyebilirim. Bu kadar basit bir maç.
Umarım işe yarar.
Bu kadar güzel bir maç. Okey. Sıradaki maça geçelim arkadaşlar. Karşımızda şimdi Azir ve Xerath var arkadaşlar. Şimdi bunların hepsi gitsin. Sadece termo kalsın elimizde. Termoyu da çok sıkışırsak Xerath'a ya da Azir'e atmak için bekliyor olacağım. Çünkü genelde hani Azir falan oynayanlar, Xerath oynayan insanlar arkadaşlar hani elinden ne geliyorsa oynama odaklı oluyorlar. O yüzden bu bize bayağı verim sağlayabilir. Şimdi tur birde belki o kumdan az kum serdarını oynayacaktır.
Gördüklerimizi gör asker.
Belki dedim ama net oynarlar.
Azer'in emri.
üç hasar aldık buradan. Aynen pas geç. Eş zamanlı gelmedim. Avarosa gözcüsü gelsin. Burada bakarsınız top deck'ten çekeriz. Şimdi bununla çalışmanın bir faydası yok bize değil mi?
Saadetimizi koruyor.
Çalışmak ne? Saldırmanın bir faydası yok. Çünkü bire dört çok sağlam bir blok arkadaşlar. Vay. Şimdi Donuk Vadi okçusuyla şunu susturalım da.
Kuşalsın seni.
Şunu nasıl alırsa bunun karşısı.
Daima ileri.
Şöyle yapalım. Bir hasarı alabilirim bence. Bunu daha iyi şeylere bekletiyor olacağım.
İşaret ateşleri yok.
Ki ihtiyacım olan şey de geldi. Şimdi eş zaman akışlarını oynayalım. Güzel. Şimdi Feroz finansçısı gelsin. Bunu Hextech dönüştürücüye oynasam. Yok. Sanırım buza gömül. İki boş mana taşı alırsın. Destenin en üstündeki beş kart arasından bedeli sekiz olan tüm kartları çekersin. Kalanları destene geri koyarsın. Bence bir buza gömül daha elimizde olsun. Bunu da ikiye üç sıyrılgan yapalım. Ama akşam değil değil mi? Dümdüz ikiye üç olacak.
Gelişim için harika bir...
Neyse, stat olarak da iyi olduğu için sıkıntı yaşayacağımızı çok zannetmiyorum.
Yoluma hiçbir şey çıkamaz.
Aynen pas geç.
İyi bir Trundle daha. Tam sekiz manadayız. Bu tur öleceğimizi sanmıyorum ben. beş manaya Trundle oynamak isteyebilirim. Zaten rakip dört manada. En fazla buff falan verir. Ama yerde full şeyimiz olduğu için sıkıntı yaşayacağımı sanmıyorum. O yüzden Trundle gelsin. Keza Trundle'ın kendi büyüsü de bu buz depremi de bize feci fayda sağlayabilir.
Kaygıların bitsin.
Yeri temizleme konusunda. Sen bunu, sen de bunu.
Trollden serçe bulamazsın.
Aynen böyle karşıla. En güçsüz düşmana bir vurursun. En güçsüz düşman da bu olduğu için sıkıntı yaşamayız diye tahmin ediyorum. İki tane yer kartı çıkarttım. Bir bir manamız daha olsa Xerath'ı elinden almıştık. O toprak bozumu geldi. Şimdi yere ünite oynarken sıkıntı çekeceğiz değil mi? Ama kanka senin bilmediğin şey şu.
Beni affet.
Ben burada open attack yaparsam sen ne yapacaksın? Bunun karşısına koyacaksın. Ben de gizemli atışla aynen patates hediye olacağım seni değil mi? Bence tatlı. Bunu yaparsan da buff vereceksin demek bu. Peki devam. Bu tur en azından saldırı almayacağız. Bu sütünü oynayamasam da Gnar'ı oynayıp level atlatıyor olacağım. En güçsüz de bu olduğu için üç kere atış bile yapsa bir şey değişmeyecek ki zaten tek yo iki atış mı yapıyor bunlarla? Başka bir şey oynamadığımız için. Devam.
Dünyayı kendi suretimle şekillendireceğim.
Vay vay vay. Bir manayı koruyamayacağı için elindeki diğer Xerath'ı da aynen elinden alalım. Elinde üç kart kaldı. Turu da aynen bitir. Şimdi bu tur bu ölse bile en güçsüz olan Trundle olacağı için ve bunun yenilemesi olacağı için ben sıkıntı yaşayacağımızı çok düşünmüyorum arkadaşlar. Ay ay ay. Şimdi bunu kesebilecek elimizde ne var? Şu anlık hiçbir şey yok değil mi? Hmm. Onu kesmiş olacak. Xerath level atlamış olacak. Tamam. Yani yapabilecek çok bir şeyimiz yok. En güçsüz bu hala.
Tüm dünya karşında titriyecek.
Şimdi kart draw'una bizim ihtiyacımız olacak. Bu yüzden direkt Avarosa gözcüsünü oynayacağım. Hem şu sonuncusu gitsin. Yok, kasırga savaşçısı gelsin burada. üç can. üç mü vuruyorsun ya sen? Doğru. altıya bir sadece Trundle'la blok atabiliriz değil mi? Bombacı Babun da gelsin. Xerath'la saldırmaz zaten. Karşısına da aynen koyarız.
Zincirin kırıldı.
Xerath da saldırmayacaktır. Bence saldırmazsın. altıya bir tabii bunu çekilebilir yaptın. Şimdi sen de bunu al. Bir de buna gizemli atışla şöyle yapalım.
Asil şehrimiz.
Aynen pas geç.
Yavaş, yavaş.
Pas geç. Şimdi bu sütuna aynen gelsin. Bunu Bandle topçuları yapalım.
Ümitlerin üşüyecek. Kral olmak çok güzel.
Bu tur oyunu bitirme şansımız var mı? altı, on iki, on üç, beş daha on sekiz.
Vay, manzaraya bak ya.
Bence var. Hepsini buza göm. Bayağı riskli bir hamle. Olur da biriyle kesemezse ki kum taşı savaşçısı çağıracak olsa üç, dört, beş, altı çağıramaz. İyi, fena olmadı diyebiliriz aslında. Çağıramaz değil mi? Aynen. Çünkü yer dolu. Başka bir ünitenin yerine de seçemediği için büyü yapamaz. Elinde varsa kart oynamak zorunda. Ki benim elimde üç tane var. Şey, iki tane daha var.
Gücünü söküp alacağım.
Oh. Bayağı bir sıkıntı. beşe yedi, altıya yedi, yediye yedi. Aynen saldır. dokuz oldu. Bakalım hangisiyle saldıracaksın.
Yok olacaksın.
Şimdi Xerath'ın biri elinden gidecek. Bence bu bu arada efsane güzel bir takas. Oynarsa yükselen kumlar oynayabilir. Şimdi geriye bir turumuz kaldı değil mi? dokuza yedi en güçsüz nar olduğu için yani Nexus'uma vursa bile aslında bir şey değiştirmiyor gibi bir şey şu an. Avarosa gözcüsü gelsin. Sinsi kurt daha iyi. Karşıya tavşan oluşturamaz. Ama rakip çekerli bir ünitede bize fayda sağlar. Tekrardan yapamazsın kanka, boş oynama. Bu şeyi sekiz manalık kartı çekmiş olsak tatlı olurdu. Şu an var ya ne olacağını ben de bilmiyorum. Çok iyi. Burada benim sadece iki ünit temelden gitmiş oldu. Yerde yeteri kadar bloğum var. Burada ben tekrardan buza gömül oynamak isteyebilirim. dört dokuz ee, ondan dört çıktı. altı, yedi, sekiz, dokuz. altı. Emin olamadım var ya. Tam on dört manayız değil mi? on, dokuz, bir daha on, on üç yapıyor. Tamam, oynayabilirim. Suratsız gezginler gelsin. Bunu Petrisit geyik yapalım. üçe beş güzel bir savunma.
Var.
Ki troll türküsü tatlı oldu. Muhafazahanesinin gitmesi güzel. Demek ki elinde hiçbir şey yok. Aslında kesinlikle hayvan gibi hata yaptım burada. Ama bunlarla kesemez yani. Gerekirse hasarda almayı ben kabulüm. Burada tekrardan buza gömülü atacağız. Çünkü mutlaka bir şey oynamak zorunda bu rakip. Şu an asla kazanamaz ki kazanamadı. Buza gömül gelsin. Aynen öyle. Şimdi saldıracağım. Elinde bir ünite varsa oynamalı. Bu kumda, yükselen kumları yine oynayamaz. Çünkü yerde altı kart var ki rakip teslim oldu. Okey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelecek günde görüşmek üzere. Hoşça kalın.